Tekrar tekrar hoş geldiniz.
Çok sevindim seni gördüm.
Çayın memleketi Rize'ye, çay kokulu şehire, ayağınızın tozuyla tekrar tekrar hoş geldiniz. Burası Rize Çay Araştırma ve Uygulama Merkezi. Burada başta çay sektörüne, evet, çay sektörüne, siz değerli gastronomi sektörünün değerlerine, ilgili üreticilere, markalara, çay danışmanlığı ve eğitimi başta olmak üzere Ar-Ge, laboratuvar gibi kırılımlarda farklı çalışmaların olduğu çay sektörünün büyük bir değeri olan bir çay merkezindesiniz şu anda. Şu an sizler için el yapımı, başta Türk yeşil çayımız, ÇAYMER üretimi olan ve Türk Oolong'un tadımını gerçekleştiriyor olacağız. Öncelikle ayağınızın tozuyla geldiniz. Gelirken de etrafımızda her yer yeşil. Görüyorsunuz. Öncelikle bu yeşilin adı, bilimsel adı Camellia sinensis. Yani çay. Yani bildiğiniz çayın bilimsel adı, bu yeşilin adı Camellia sinensis. O gördüğünüz bizden sonra çıkacaksınız toplamak için o çaylıklardaki yeşilin adı Camellia sinensis. O çaylıklarda çaylar toplanana kadar hepsi aynı. Toplandıktan sonra hangi çayı üretmek istiyorsanız ona göre bir üretim süreci gerçekleştiriliyor. Şimdi burada da sizler için hazırladığımız el yapımı Türk Yeşil Çayı'nın, ÇAYMER üretimi olan Türk Yeşil Çayı'nın bir tadımını gerçekleştiriyor olacağız. Yalnız sizlerden ricam, kapları aldıktan sonra hemen tadımını yapmayın. Aynı anda tadımını gerçekleştireceğiz. Birkaç bilgi aktarıyor olacak.
Oralar içtik.
Tamam, hemen size bir tane daha o zaman verelim. Tamam. Tamam. Oolong'da tadımı yapalım, ondan sonra bitti. Şimdi bu içmiş olduğunuz, içeceğiniz birazdan el yapımı Türk Yeşil Çayı, ÇAYMER üretimi olan el yapımı Türk Yeşil Çayı, bu görmüş olduğunuz 2,5 yapraktan tamamen el ile toplanarak, el ile üretilerek gerçekleştiriliyor. Şimdi hepinizde sanırım şu an kap var. Kaplarınızı öncelikle o yeşilin içindesiniz şu anda. Camellia sinensis'i düşünün lütfen. Öncelikle burundan nefes alarak koklamanızı rica ediyorum.
Türkiye'deki çayın tarihini de düşünün lütfen. 1920'lerde savaş döneminde o kıtlıkta bu topraklarda Camellia sinensis artık yetiştirilmeye başlanmış ve günümüzde artık çok daha başka noktalarda çalışmalar gerçekleştiriliyor. Şimdi içerken sizler zaten birçoğunuz biliyorsunuz, içecek ilk içinde tadında ne yapıyorduk? İlk içinde mutlaka bir tık höpürdederek içmenizi rica ediyorum. Doğru bir notayı algılamak adına. O yüzden lütfen bir tık höpürdederek içmenizi rica ediyorum.
Yani şöyle yapmanız lazım.
Evet. Çay tadımı bu şekilde gerçekleştiriliyor. Lütfen höpürdetme sesinizi de duyalım. Evet. Aynen. Kesinlikle. Evet. Şimdi doğru notayı ancak bu şekilde algılıyoruz.
Çok iyi aldım, evet.
Evet.
Nefes korumak.
İçeceği ilk içtiğimizde her zaman beyne de doğru notayı göndermek, dilde de doğru notayı algılatmak adına bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bu içmiş olduğunuz dediğim gibi 2,5 yaprak bir Türk yeşil çayıydı. Daha önce muhakkak ki farklı farklı Türk yeşil çayları içimi gerçekleştirmişsinizdir. Şimdi sizler için arkadaşlarımız yine el yapımı Türk Oolong tadımı gerçekleştirecek. Hemen servise geçelim. Şimdi Oolong şöyle bir çay. Yeşilleri bitirelim dilerseniz. Hemen Oolong tadımına geçelim. Program akışında da sizi de zorlamadan hep beraber. Şimdi ne dedik? Camellia sinensis çaylıklarda hepsi aynı. Topladınız, üretime geçtiniz. Bu defa biz sizin için Oolong üretimi gerçekleştirdik. Bu noktada da Oolong yeşil değil, siyah değil. İkisinin arasında bir çay türü. Bakın Oolong'la tanışıyorsunuz ve Türk yapımı bir Oolong lütfen. O noktada da yine güzel bir içim gerçekleştirip daha böyle höpürdeterek daha yayvan bir şekilde gönderip doğru bir tadım gerçekleştirmiş olacaksınız. Tadım devam ediyor mu? Hacer Hanım? İçtiğinizde zaten koku olarak, aroma olarak size burundan aldığınızda ilk kokuda bir yeşili andırıyor. Tadım olarak dile ilk gönderdiğinizde biraz daha yeşil ama değil. İçtikten sonra ikinci tadımda, yani bunun genizden aldığınız ikinci kokuda siyah gibi ama o da değil. Bu bir oolong. Oolong'la da tanışmış oldunuz. O yüzden yeşil değil, siyah değil. Size bir soru da soran bir çay türü.
Bundan sonra dediğim gibi Çaymer'le de iletişimde kalın lütfen. Daha sonra geniş vakitte sizleri bekliyoruz Çaymer'e. Çayın eğitimi için, danışmanlık çalışmaları için, gastronomi sektöründe bu tarz çalışmaları zaten halihazırda gerçekleştiriyoruz. O yüzden kısa vakitte değil, daha uzun vakitte sizleri her zaman buraya bekliyoruz. Şimdi üçüncü tadımı da vakti daha böyle kullanmak adına da yine elindeki çalışmalarda en başta Çaymer sürekli bir Ar-Ge çalışması gerçekleştiriyor. Yani biz mevcutla yetinmiyoruz. Sürekli çay sektöründe çayın üretimine dair de Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bu noktada şimdi içeceğimiz gelenekseli unutun. Bu bir el yapımı Türk siyah çayı. Bambaşka bir nota. Sizin için özenle çaylıklardan toplandı. Yine el ile üretimi gerçekleştirdi. Birazdan bahçeye çıktığınızda el ile üretimi görüyorsunuz orada. Tamamen el ile bir üretim Türk siyah çayı tadımı. Bir salatayı şey yapabilir.
Şimdi buradaki en büyük farklılık da şu. Normal siz çayınızı demlediğiniz zaman posalarını atıyorsunuz. Ama eliyle yapılmış olan çaylarda posalarını atmıyorsunuz. Onları şunun gibi salatalarda kullanıyorsunuz.
Burada Çaymer'de Rize Çay Araştırma Uygulama Merkezi'nde sizler için el yapımı Türk yeşil çayı.
Siz kimsiniz?
Ben Nilgün Yalçın, çay danışmanı ve eğitmeniyim. Çaymer'deyim ben de artık. Burada sizler için Çaymer üretimi olan 2,5 yaprak el yapımı Türk yeşil çayının tadımını gerçekleştirdik. Burada görmüş olduğunuz gibi 2,5 yaprak. Hemen burada yine Türk Oolong, el yapımı bir Türk Oolong tadımı gerçekleştirdik. Hemen burada da yine 2,5 yaprak üretim, el ile üretim olan Türk siyah çayı. Yalnız el yapımı bir Türk siyah çayı tadımı gerçekleştirdik. Burada gelenekselliğin aromasını yine koruyarak ama el ile fabrikasyon değil, el ile bir üretim süreci gerçekleştirdik.